Selam herkese. Bir trigonometrik e, fonksiyon sorusu. Aslında bir alan sormuş ama tabii trigonometrik fonksiyonlarla ilgili tamamen sizlerin de en çok e, istediği soru tiplerinden, çözmemi istediğiniz soru tiplerinden bir tanesi taralı alanla ilgili alfa cinsinden ifadesini sormuş bize. Hemen bu tarz soruların hemen hemen hepsinde aynı şeyleri yapacağız. Buradaki birim çember bizim için e, önemli. Şurasının bir olduğunu görüyorum. E, alfa ise burası doksan eksi alfa olacaktır. Teğet olduğu için şurası doksan derece olacaktır. Dolayısıyla burası da doksan eksi alfa doksan alfa olacaktır. O zaman ben şu A B ve B C kenar uzunluklarını bulursam e, sinüs alan teoremini kullanarak çözüme ulaşabilirim. Öncelikle neye bakıyorum? O A B üçgeninde doksan eksi alfalık açının neyini yazabilirim? Mesela kosinüsünü yazayım. Kosinüs doksan eksi alfa komşu bölü hipotenüs. Komşusu O A yani bir. Hipotenüs de O B uzunluğu olacaktır. doksan eksi alfa neye eşit? Birinci bölgede isim değiştirecek sinüs alfaya eşit olacaktır. Dolayısıyla buradan O B uzunluğunu çekersek bir bölü sin alfa olarak yazabilirim. Şimdi bu dursun burada. Şimdi sonra ne yapabilirim? doksan eksi alfanın e, tanjantını yazabilirim ya da kotanjantını yazabilirim. Kotanjant e, doksan eksi alfa eşittir. E, karşı bölü, pardon, komşu bölü karşı olacaktır. Yani bir bölü A B olacaktır. E, kotanjant doksan eksi alfa da tanjant alfaya eşit olacaktır. Dolayısıyla buradan da A B'yi seçtiğimde bir bölü tan alfa ya da kot alfa olarak yazabilirim. Şöyle bunu da buraya not alayım. Şimdi e, bana bu taralı alan için ne lazım? B C lazım. E, O B pardon O e, A çok özür dilerim. O B uzunluğunu bir bölü sinüs alfa olarak bulmuştuk. O C uzunluğu zaten bir. O zaman buradan ben B C uzunluğu için e, O B uzunluğu yani bir bölü sin alfa eksi bir olarak yazabilirim. Ya da bir eksi sin alfa bölü sin alfa olarak yazabilirim. Şimdi e, işlemi tamamlayalım artık. E, alan neye eşit? Alan eşittir. Yani taralı alan eşittir. bir bölü iki B C uzunluğu çarpı A B uzunluğu çarpı aradaki açının sinüsü. Şimdi yazıyorum. bir bölü iki. B C yerine ne yazıyorum? bir eksi sin alfa bölü sin alfa yazıyorum. Çarpı A B yerine ne yazıyorum? Kot alfa yazıyorum. Çarpı bir de aradaki açının sinüsü vardı zaten sin alfa. Şu sin alfalar birbirini E, götürdü. Ne kaldı? Taralı alanda bir bölü iki çarpı bir eksi sin alfa çarpı kot alfa kaldı. Şimdi şıklara baktığınızda böyle bir cevap yok. Aslında bu bulduğumuz doğru bir cevap ama onu da şöyle dağıtırsak eğer, yani bir bölü iki parantezinde kot alfayı dağıtırsam kot alfa eksi sin alfa çarpı kot alfa olacaktır. Şimdi orada ne yapabilirim? Biraz şöyle e, ekranı kaydırayım. Orada ne yapabilirim? Bu da yok çünkü cevaplarda. bir bölü iki çarpı kot alfa çarpı sin, pardon eksi sin alfa çarpı kot alfa yerine kosinüs alfa bölü sinüs alfa yazarım. Dolayısıyla şu sin alfalar birbirini götürür. Ne kalır? bir bölü iki çarpı kot alfa eksi kos alfa kalır. Dolayısıyla şıklara baktığımda da Edirne seçeneğinde bunu görürüm.